Gelin resim çektirelim lan. Şuradan. Heh. Hadi. Video mu çektin sen?
Evet. Usta ben YouTuber'ım.
Gelin böyle. Beni çek.
YouTube'a atıyoruz usta.
Mavi tişörtü giymiş, sarı tişörtü.
Sosyal medya falan bir.
<laughs> Edirne'ye geldik, bu camiye de gelmedik demeyiz.
Aha korona mı?
İşte korona. Aradaki mesafeyi koruyalım. Abi bant yarası ya.
Ne diyor?
Hayır şimdi para istiyor.
Ben diyorum.
Bir de bozarız diyor. Anladın mı? Neresi hayır bunun?
Hayır yani alamazsın. Hayır.
O ne? Bak o çatıda toplanan su buraya biriktiriyormuş.
Nereye?
Şey oradan buraya akıyormuş.
Yanlış mı?
Suyu biriktiriyorlarmış.
Ama <clears throat> yani burası gider yolu mu yani?
Su ihtiyacını şey yapıyormuş.
Arkadaşlar YouTube kanalımda yayınlayacağım bu görüntüleri.
Buradan mı dolaşıyorsun?
İki taraftan da girebilir misin?
İstanbul'dan Edirne'ye 4 kişi geldik. 2 şef, 2 usta. Turizm patlaması yaşıyor şu anda Edirne'de. Ha yolda bir de bant <laughs> adam bize bant yarası satıyordu. Ha bir de tespihle kolye satan vardı da.
Hediyeydi.
Gönlünüzde ne koparsa dedi, ben bozuğum yok dedim. O dedi ki bozarız. <laughs> Ha şeflerim burada. Refik Usta da mavi takılıyor. Ama sarı tişörtü var.
Biriken suları şey yapmak için.
Seni mi çekeyim?
Böyle böyle çek.
Seni mi çekeyim?
Böyle çek. Bizi. Sonra bu taraftan çekeceğim.
Burası Arasta Çarşısı. Arasta Çarşısı girişi.
Çekiyor mu gerçekten?
Çekiyorum usta.
Devam et o zaman. Canlı yayın yapsana. Hiç konuşma.
Ben YouTuber'ım.
Tamam, canlı yayın yap şimdi.
Canlı yayın yaptıracak su.
Bak burası caminin.
Arasta Çarşısı Edirne'nin kapalı çarşısı gibi. Hediyelik eşyalar, üst baş kıyafetler. Burası da diğer girişi. Evet, şimdi caminin avlusuna gireceğiz.
Allah'ın Karslısı. Boşuna deme Kars'tan Edirne, Edirne'den Kars'a.
Allah kabul etsin usta.
Amin.
Ancak ve ancak Allah'ın mescitlerini imar edenler. Kim? Men âmene billâhi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler. Ve akâmes salâte. Namazı dosdoğru kılanlar. Ve âtez zekâte.
Selamünaleyküm. Kağıt dağıtmıyor musun?
Mescitleri bu şekilde güzelleştirmek, o binayı kullanılabilir hale getirmek, yeniden ihtiyaç olan mekanlara cami, mescit bunları yapmak şeklinde anlamak, çoğaltma gayreti içerisinde olarak buraları cıvıl cıvıl bir hale getirmek. Yani oraya
Bu ters hale var.
yaşam getirmek aslında. Yağmuru ömür.
Evet arkadaşlar. Camiye veda ediyoruz. Buradaki çarşı biraz ucuz. Tabii bize pahalı ama Edirne'de çok ucuz. Arabayı park etmek için çok zor yer buluyoruz. Efendim? Refik Usta hem Trakyalı hem Bulgarlı olduğu için birkaç dili birden konuşabiliyor. İngilizce hariç. Sadece Trakya dili, Bulgar dili. Refik Usta Bulgarca konuşsana.
Daviye bak.
Az da bir mı çok da bir mı?
<laughs> Mogu daviye bak.
Edirne'ye geldik. Edirne Camisi'ni gezdik.
Selimiye.
Selimiye Camisi'ni gezdik. Ve şimdi ciğercilere gidiyoruz.
Keçizade Pasajı'nın oradayız.
Edirne'nin meşhur yiyeceklerinden ciğerci, Edirne ciğer.
Ya versene oğlum. Gidin çekeyim sizi, verin.
Ne burası şimdi?
Kervansaray burası.
Kervansaray. Ha, Rüstem Paşa Rüstem Paşa Kervansaray.
Osmanlı zamanında kervanlar burada dinleniyormuş.
İşte Rüstem Paşa kendi şeyini çekiyor. Kervansarayını.
Ver çekeyim seni.
Rüstem Usta burası senin dükkan mı?
Bura ben yaptırdıydım, unuttum. Orta yapalım.
Kırkpınar. Hazırlık. Şeyi çekmiyorum ya.
O unlanmış hali mi? Burada mı çalışıyorsunuz? Bu da unlanmış hali. O şu an unlanmış hali mi? O unlanmış hali.
Evet. Rüstem Usta. Usta ben buraya cam kenarına oturabilir miyim?
Hocam sana
Evet, ciğer öncesi.
Bize ciğer bütün geliyor. Diyorları söylüyor.
Aa, merhaba ustam. Kolay gelsin.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba, bibere banıyoruz. Bandıma.
İstanbul'dan bu biber için geldik aslında.
Bu biber için geldik abi İstanbul'a.
Ciğer için gelmedik.
Karnımızı doyuralım.
Edirne yaprak ciğer oluyor değil mi bu usta? İşte bu şekilde. Evet, ilk defa koyun gören arkadaşlar.
Ustam ilk defa mı koyun gördünüz?
Evet.
İşte bunlar koyun.
Şey.
Ha bak tabii başlamış bak.
Rezzak.
Başlamış.
Gel bak kuzu kulağı.
Bunlar işte bak bunlar.
Rezzak.
Bunlar Bunlar tabii.
Mantarı dedikleri bu değil mi?
Bu mantar. Başlarda yani şimdiden sonra olur.
Vallahi kuzu kulağı ya.
Nedir ustam elindeki?
Mantar ustam. Orijinal yeni çıktı. Abi bu mantarın adı ne? Adı ne mantarın?
Bizim mantar işte.
Cinsi cins.
Bizim mantar ve insan mantarı.
İnsan mantarıymış.
Bizim mantar. Bizim mantar abi, bunu bilmiyorsan.
Kültür mantarı oğlum bize gelen.
Bu kültür değil usta, bunun altı kahverengi.
Tamam işte bize gelen serada yetiştiği için.
Tamam işte. Bizim mantar.
Bunlar yerlisi ya. Aynı o seradakilerin.
Bu organik abi.
Organiği bilmiyorsunuz.
Dayı iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler kardeşim, hayırlı yolculuklar.
Bak bak.
Hadi lan ibneler hadi.
Evet Rüstem Usta, şimdi neredeyiz?
Refik Usta'nın öve öve bitiremediği köyündeyiz arkadaşlar.
Çerkez Müsellim.
Ama gel gel.
İşte koskocaman geniş bir arazi.
21. yüzyılın Türkiye'sinde <laughs>
Ve şimdi bizim gördüğümüz ve sizin de görmenizi istediğimiz ilginç bir olay.
Refik Usta'nın köyündeki araba son model.
Son model araba.
Yeni model.
A101 var ha burada.
Evet abi. Baksana kapıya, son model. Yukarı açılıyor herhalde.
Bu şey uzaktan kumandalı.
Kilidi de asma kilit, otomatik. Aman ustam, aman ustam, elinde kalmasın kapı.
Ne yapıyorsun?
Yok kumanda. <laughs> Erdem kapı düşecek, adam 10 milyar masraf çıkar. <laughs>
Pahalıdır usta bu kapı. İşçiliği bir kere yeter ya. Abi şimdi sahibi gelip fotoğraf parası istemesin.
Kış karpuzu yanlış koparmış.
Kış karpuzu.
Evet.
O yüzden rengi böyle yani.
Aynen canım.
Tadı böyle yeniyor mu yani, güzel mi?
Yeniyor. Bakacağız şimdi. Ulan koskoca bostan tarlasında <laughs> Allah Allah bunu almışım. Bakalım. İçi geçmiş.
Nasıl?
Fena değil, güzel lan.
Hadi be. Kavun gibi mi yoksa?
Hmm.
Refik Rüstem Usta bir tane sen ye.
Fena gibi, fena değil diyor ama çok fena bir karpuza benziyor.
Şimdi yok. Refik Usta kendisi buldu ya karpuzu, o yüzden belki iyi, iyi diyebilir. Bir tane de sen ye.
Güzel güzel, fena değil.
Gerçekten güzelmiş.
Oh oh, daha tatlı olur. <laughs>
İstifa olacak.
Bak çekirdeği de ayıklanmış çıkıyor.
Oo evet.
Bak karpuzu görüyorsunuz arkadaşlar.
Vay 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 vay.
Neye bakayım gözüm?
Dur dur teyze bak bak bak. Çekirdekler çıkıyor.
Ayıklanmış karpuz.
Çekirdekler ayıklamış kaldı.
Şunu çocuğa versene.
Hangi şey?
Mehmet'e.
<laughs> Çocuk şaşırttı.
O özürlü be.
Olsun ya.
Ne yapıyor?
Refik Usta'nın köyündeyiz. Bu ev mi senin usta?
Yok amcamın.
E senin ne?
Yani. Buyurun.
Burası da güvenlik kulübesi. Aa, tuvaletmiş. <laughs> Güvenlik kulübesi değilmiş.
Çekiyor mu gerçekten?
Çekiyor mu?
Ya sen ne adamsın ha?
Vay, ayvayı yedik.
Ama daha olmamış.
Olmamış, ayvalar olmamış.
Oo, bahçeme bak teyze.
Usta çok iyi ya. Sen burada yaşasana, daha ne işin var İstanbul'da?
Gelmeyeceğim zaten İstanbul'a.
Yani arabayı ver bize, biz gideriz.
Hadi lan.
Şişt, içeri gelin içeri.
Gel gel buradan gel. Özlem.
Gelin düz gelin.
Hadi sıkıysa çek.
Isırıyorlar mı? Merhaba köpekçi.
Korkmuyor lan bu köpeklerden. Öteki nereye gitti?
Misafirperver mi bunlar usta?
Evet. Şey, mahvetmişler evi baksana.
Sevelim mi? Usta size al ya, bana değil.
Acı o çöp kutusu var ya. Daha aşağı ya bir kere. Ha bak. Ya bak böyle.
Koklayınca tanırlar ya bir kere.
Çok ayıp, çok çok.
Olmaz ki ama.
<laughs>
Küçücük köpekten korkuyoruz. Kapatma kapatma. Oo Hasancan. Ne yapıyor? Barkın. Gel göreyim seni gel. Hoş bulduk. Ne yapıyor?
Tut tut tut.
Baban nerede işte mi? Oğlum bırak bırak. Bir şey yapacaklar ama.
Rüstem.
Küçücük köpekten ama korkuyorsunuz ha.
Gel. Rüstem'i kovalıyorlar, buradan aşağı peşine çekiyormuş.
Koyunlar nerede? Aldınız mı şeyde?
Hele hele küçüklere bak, küçüklere.
Dur lan.
<laughs>
Evet.
Anneleri o herhalde ha. Öyle.
Bu mu anne? Bu kendi de çocuk ya.
Tabii canım. Yok onun cinsi öyle.
Abi bu küçük bak bunlara, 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 bunlara. Aa, telefonu yiyecek.
Alın bagaja bir tane.
Köpek mi?
<laughs>
Satar mı bunu? İstanbul. Beylikdüzü metrobüsü var. Güzel de o Hayrabolu yazısının oralardan çekelim.
Ve son olarak Hayrabolu'dayız. Benim üniversite okuduğum yer. Hayrabolu, Hayrabolu.
Gram bakıyorum abi. Birer porsiyon. Bayağı daha yeni canım. Birer porsiyon versene usta. Biz bugün güzel ne yapalım, yemek de varmış. Coşkun öteki niye öyle daha büyük?
Evet, bu gezimizin de sonuna geldik. Trakya turumuzun.
İleride Alpol'u geçtikten sonra çekersin.
Oo usta.
Eyvallah usta, manzaradan dolayı teşekkür ederim.
Güneş gün batımı.
Bakışları izlemek, dokunmak gibidir hayalimde ama yetmez, can bulmak ister parmaklarım. Seyir keyfi başkadır sevdiğinde, anlamı değişir.